Oy ya ana ne oldu? Uf. Bir güneş ışığı hüzmeleri geldi.
GTA 5 oldu bu.
Aynen GTA 5 oldu, şuna bak. Biraz açalım istersen ya. Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz. Pardon ETS 2. Bugün yine ATS Multiplayer'deyiz arkadaşlar. Amerika'dayız. Toroslarımızı aldık. Amerika'da gazlayacağız. Yanımda Levent abi var, Kerem var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, yavaştan yola çıkalım isterseniz.
Olur.
Bakalım. Olur olur.
Şöyle şunlara bak ya,
Yeriz yeriz.
Yeriz yeriz.
efsane.
<chuckles> Olur olur yeriz yeriz.
<laughs> Abi Amerika'da da Toros sürmedik demeyiz ya.
Buradan gidiyoruz. Okay.
Zaten Amerikan arabası değil mi Toros?
Yok be.
Nasıl ya?
Fransız Renault ya, değil mi?
Fransız Fransız.
Renault Fransız da Toros.
Amerikan arabası, siz yanlış biliyorsunuz.
Aman neyse ne ya, bas gaza ya aman.
Yok be. Neyse ne ya, bas gaza ya.
Bundan sonra Amerikan arabası.
Hadi lan orada falan.
Evet.
<laughs>
Ben öyle dediysem öyledir.
Allah Allah.
Biz şu anda rotayı ayarladık da bende aracın içinde navigasyon yok. Bu nasıl olacak ya?
Oo, yavaş yavaş.
Sen takip et bizi ya.
Üzerime çıkıyorlar.
Dayı bana vurdu, kaza var burada. Tutanak tutacağız. <chuckles>
<laughs> Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tutanak tutulmasın. Eğer tutulursa sen zararlı çıkarsın o arabaya vurduğun için.
Değil mi?
Doğru. <chuckles> Böyle bir araba trafikte olduğu için falan.
Bir şey diyeyim mi?
Vallahi ya. Geç Kerem geç. Yeşil kanka.
Benim araba stop etti, bozuldu.
Ya.
Nasıl ya?
Yok yok, şaka yaptım.
Ya Türkiye'den Amerika'ya aynen sürerek getiriyor, bozuldu diyor.
Bir an az daha uçacaktım burada ya.
Bozulur tabii kankam ya.
Yani biz emeğimizle geliyoruz, böyle taşıtmıyoruz insanlara kendimizi. Kimseye yük olmuyoruz biz.
Vallahi ya.
Peki okyanusu neyle geçti?
Peki
Sürerek mi? <chuckles>
Evet.
yüzerek geçti. <laughs>
Seaways yazdım.
He, iyi iyi.
Yalnız ne gidiyoruz be. Önüme kırıyor ya. Ya abi bıktım harbi diyorum bak, yapay zeka her oyunda her şeyde bana komplo kuruyor ya.
Bu araba niye dönmüyor lan?
Olur olur ya, yapacak bir şey yok. Bilmiyorum. Kerem bastın gittin galiba ya.
Bu araba yatacak. Kızdım çünkü sinirlendim ben bir tık.
Biz nereden gideceğiz? Bakayım bir dakika.
Kerem kızmak. Düz düz dümdüz devam et.
Tamamdır. Abi araçta navigasyon yok. Araç o kadar eski. Amerika'ya gelin. Görüp görebileceğiniz en eski araba bizde ya. Bak bak Levent abiye bak.
Ben bir tık sinirlenmiş olabilirim.
Sakin ol, sakin ol, rahat ol. Ya şöyle bir durum var. Daha Experimental Beta'da olduğu için hani böyle şeyler olur. Daha tam sürümde değil. Daha beta'da bile değil yani. Öyle bir sorun var.
Ama yapay zeka her yerde üzerime kırıyor benim.
Ya olur olur, yapacak bir şey yok. Kanka yani yapay zeka sonuçta. Anladın mı? Hani onlar da insan kodluyor, yapıyor.
Abi bu kadar yapay olmasınlar ya.
İlla ki hatası olmaz. Bak Levent abiye bastı gitti, görüyor musun? Eski jetçilerden kim aldı?
Ben Kerem'i yanlayarak geçtim az önce. Bir sağ bir sol. <chuckles>
Önüme atlıyorlar her yerden ya.
Bu arada mod demeye geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Açıklama kısmında yine indirme linki mevcut. Bizim oyunlara Levent abi entegre etti. Ona da buradan teşekkürler.
Teşekkür etmenize gerek yok her zaman.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Şimdi uzun süre sonra sizlerle beraber, hani Levent abiyle beraber multiplayer giriyoruz. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Ve istediğimiz şekilde giriyoruz. Ban yeme derdi yok, korku yok, bir şey yok. Solla, vur, kır, istediğini yap ya. Rahatız yani.
Mesela Ben şimdi otobüse buradan gömçürsem al.
Anam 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 anam. Şu aradan geçer miyim ben ya? Şöyle bir geçerim galiba.
Ya aptala bak ya. Ya yine ben yapay zekanın bütün şeyini ben çekiyorum ya.
Levent abi yapay zekayı banlayabilir misin?
Kapatabiliriz, sıfırlarız.
Hemen hemen reç yazalım.
Abi bunun doğrusu böyle değil ama olsun.
Biz nereye geldik bu arada? Levent abi ne yapıyorsun ya?
Levent abi ne yapıyor?
<laughs> Hayır.
A! Bu şey değil mi? Trafikte hani polis görünce yanlayıp yanlayıp kaçanlar.
Bak bak hareketler.
<chuckles> Yanlayıp yanlayıp kaçanlar değil mi ya bu?
Ay.
<chuckles> Aynısını yaptım bu arada.
Levent abi GTA 3'teki şey gibi, hırsız gibi kaçıyor.
Yalnız tam GTA 5 havası da var.
Neler? Oğlum.
Harbiden ya.
Allah. <chuckles>
Ay, ay. Abi
Burada bir şey
Şey.
çok eğlenceli ya.
olmuş ya.
<chuckles>
Arkadaşlar hazır önümüzde bir tamirhane varken bir uğrasak mı?
<chuckles> Bence uğrayalım.
Sen uğra gel, biz bekliyoruz.
Nerede o? Ha, burasıymış.
Nerede? Toros'u bir yıkatayım ya. Bu ne arkadaşlar, kirli ya. Bekle dur, bekle dur. Ben tam Çinli Toros'u yapacağım. Bir dakika. Şöyle bakayım.
Levent abi bize vurmayacaksa olur. Oğuzhan! Vurma vurma.
Ay pardon. Pardon pardon. Şuna bak ya.
Hadi hadi gitmiyoruz mu ya?
Adama bak ya.
Ay. <laughs> Hadi gidelim hadi. Hadi. Lan benim hasar oldu. Bekle ya. Ana.
Hasar oluyor.
Sus lan.
Şuna bak. Anam ya ne yapıyorsun?
Hayda! Oğuzhan ağaçtasın.
Ya ne yapıyorsun? Ama gerçekten gerçekten
Ne oldu oğlum orada?
Vurdun.
gerçekçi bir kaza oldu. Abi bu videonun başlığı Toroslarla ölüm yolunda çıldırdık ya. Şuna bak.
Allah!
Almıyor.
Anam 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 anam.
Ya ne güzel yanlıyordum da polise girdim bir.
Allah!
Ay.
Levent abi. A!
Ha?
Hayır. Allah'ım şuna bak ya. Çıldırırsın. Bu ne böyle?
Benim öğrenmem gereken birkaç şey var.
Evet Levent abi gerçekten.
Birincisi şoförlük.
Aha. <laughs> Gerçekten bu.
Bravo.
Oğuzhan!
Allah'ım ya Rabbim ya.
İyiyim iyiyim.
Allah.
Abi arabada airbag falan da yok. Bak dikkat et kendine yani. Benden demesi.
Araba dönmüyor ki. Direksiyonu yok bunun bildiğin.
Lan niye dönmüyor bu ya?
Dönüyor ya. La ben döndürüyorum. Vallahi bak şuna ne güzel gidiyorum yani.
Dönmüyor dönmüyor. Ben Levent abiyi anlıyorum ilk defa.
Ya siz şimdi direksiyon setiyle oynadığınız için öyle.
<clears throat> Bende ne ya? Snoopy var ya.
Tamam işte sendeki de direksiyon seti sonuçta.
<laughs> Levent abi. <laughs>
Bak şimdi Levent abi geliyor bak şimdi arkadaşlar iyi izleyin.
Ön kaldırdı sana vurup.
<chuckles> Ay.
Bak bak bak. Amerika'da Toros çetesi bunlar ya. Şunlara bak. Yolda görürseniz kaçın arkadaşlar böyle bir şey görürseniz.
<chuckles> 3 manyak.
Vallahi ya şuna bak.
A, hayır yok.
Ay! Ay çok
Hayır.
Ne oluyor?
korktum.
A!
Hayır! Uy!
Of çok güzel geçti.
Ben vurdum ya.
A! Bir tık vurdum ben. Ama siz devam edin, hayattayım. Çok hafif hasar aldım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çok hafif hasar aldım. Bir şey yok.
Abi yollar yani çok tehlikeli. Yapıştırdık gidiyoruz yani. Bakalım inşallah sıkıntı olmaz.
Yol gerçekten çok güzel ya.
Harbiden biz niye bu kadar hızlı gidiyoruz burada ya?
Harbiden oğlum biz yani bu yolda ve Toros'la yani direkt öleceğiz ya. Ölüme meydan okuyoruz şu anda.
100'le gidiyoruz, 100 100.
Harbiden ha.
Ben 140.
<laughs> Levent abi daha
Ölüm turizm yolu.
Atlama 140.
fazla ölmek istiyor falan. Geldim bu arada. Ne diyor bakayım? Rocky Drake 1932. 1942'de hala konuşamadım. Sağ taraf yırmak.
<chuckles>
<laughs> Güzel. La la la. Abi öndekiler basmıyor. Adamın altından ne güzel araba var basmıyor ya. Kerem gel yanıma gel. Gel yanıma gel.
Geliyordum tam da sonra korktum birazcık.
Gel gel. Korkma gel gel gel. Şimdi Toros'a bak.
Açacağım aç.
Sollamaya çıkabilirsiniz şu an.
Sollamaya çıkıyoruz hemen.
Çık çık zorlamaya.
Hemen Toros'lu sollamaya çıkıyoruz. Emin misin? Adam var ya
Evet.
Hayır.
trafiği kesti de. Dayı.
Oy! Sen bir tık vurdun tıra ama.
Ama güzel geçtim değil mi?
Evet, güzeldi.
Yani güzel geçmiş olmam lazım yani. Şuna bak be. Ey maşallah be. Evet tabi var ya yani acele gidiyor, ecele gidiyor gibi duruyor ama <laughs> umarım olmaz. Şuna bak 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 hareketlere bak.
Ecele gitti geldi, gitti geldi zaten. Yoklayıp yoklayıp geri geliyor. Ne varmış burada?
Anam kapıyı ne yaptın ya? Bakın şöyle bir drift atabiliyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak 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 hareketlere bak hareketlere.
Ne yapıyorsunuz la burada?
Şuna bir bak. Drift atıyoruz kanka.
Kalkmıyor ki araba. Dur.
Geri geri atacaksın. El freni çekeceksin.
Oğuzhan usta olmuş drift işinde.
Tabii ki.
Şeyi bilgisini de verelim. İlk ATS'nin online etkinliği bu yolda oldu. Big Sur etkinliği. Çöken yolu temizliyorduk biz. Baya baya ilk zaman Trucks MP Multiplayer'ında.
Hı hı. Hı hı.
Baya doluydu buralar. O kadar çok kuyruk vardı ki. Yani ben şu arkadaki şehir girişi vardı ya. O girişten köprünün oraya kadar, yani çöken yolun oraya kadar beklediğimi biliyorum. 2 saat.
Oo.
Ben motor arızasıyla gidiyorum ben.
Vay be.
Şu an yokuş yukarı motor arızası. Çalıştı.
Arkadan güç dokundurması yaptım ben, o yüzden çalışmış olabilir.
<laughs>
A, aldım o elektriği aldım.
Ama bu yollar çok güzel Levent abi.
Alırsın tabii.
Baksana sağ taraf manzara, virajlı, zorlu. Gerçekten süper.
Evet, tam kaza yapmalık.
Yol gerçekte de güzel bu arada.
Tabii ki abi gerçekte de güzeldir ya. Hani
<unintelligible> Gerçekten güzel bir yol.
Tam
ATS'nin havası zaten efsane ya. Hani ATS oynayınca ETS'ye giresiniz gelmiyor. Ya girseniz bile biraz tuhafınıza gidiyor yani öyle diyeyim ben size.
Evet.
Levent abi bu yol GTA'daki o haritanın en sağ tarafı değil mi ya?
Evet. Gibi.
Askeriyenin oralar.
Değil.
Çok benziyor ama.
Şuna baksana abi. Yolda çalışma var.
Ben daldım ya.
Levent abi sen parkları yaksana veya lambaları. Akşam oldu zaten.
Yanmıyor mu ya?
Yanmıyor aynen.
Yanmıyormuş.
Abi o kadar güzel ki bak adamın mesela Levent abi önünde gidiyor. Parklarının yanmadığını fark ediyor. Bu gerçekten süper bir şey.
Ben biraz basmış olabilirim yolu düz bulunca.
Sıkıntı yok, biz de basarız.
110'a falan.
Yani sorunsuz çalışıyor yani. Demek istediğimiz olay tamamen bu.
Ne oldu?
Yıllar sonra Oğuzhan'ın videosunda görüyorsunuz. Döneceksin ha.
Evet ya.
Sağa mı?
Tamamdır.
Evet.
Döneriz. Sıkıntı yok.
Hatırladın mı benim video bana çektiğimiz bir zaman döneceğiz dediğimde sen roket gibi frene basmıştın, girmiştin şuraya.
Evet evet evet. Burada biz video çekmiştik.
Evet. Benim zaten ilk ATS videom o.
Ya biz uzun süredir üçümüz video çekmiyoruz ya. Bayağı zaman geçti ve şu anda tekrardan birlikteyiz. Şöyle bir devam ediyoruz.
Küsmüş müydük acaba falan. <chuckles>
Konuşmuyorduk ki.
Abi oyun pasta küstün mü?
Abi niye video gelmiyor?
Vaa, dolandırıldım la.
Abi çok güzel ya. Harbiden süper bir ortam var. Olmadı ileride duralım. Böyle güzel manzaralı bir yerde videoyu sonlandıralım.
Nerede durayım?
Gidecek olduğumuz yer de güzel ya.
Dur de durayım yani. 30 kilometremiz kalmış gerçi.
Sıkıntı yok. Levent abiyi takip edelim. Levent abi istersen sal öne. Benim araç çalışmıyor ya.
Yo, direkt bu yol dümdüz gitsin, o belli olacak.
Buradan sola dönüyorduk galiba.
Lan! Lan! Lan!
Ne oldu ya?
Gece oldu.
<chuckles>
Aa, ben hiç dikkat etmedim bu arada ha.
Çok korktum.
Ya.
Yemin ederim çok korktum.
Ne oldu? Zebani gibi geziyoruz şehirde ya.
Oyun çöktü sandım. Vallahi diyorum bak. Allah kör oldum.
Oo, kör oldum bu arada. Levent abi flash attı arkadaşlar.
<laughs> Şeyi, Korku flashladım ben.
Ya var ya.
Girebilirsiniz.
Harbiden korktum ama.
Buradan şöyle bak bak Levent abiye bak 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 bak.
Ben burayı hatırladım.
Hareketlere bak ey yavrum ey.
Yanladığım görülüyor mu?
Ay görünüyor görünüyor.
Gizliden bakıyorum da bir tık harbiden verdi yana.
Bak bak uy.
O!
Harbiden süper bu arada ha. Efsane bir ortam var. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Levent abinin ve Kerem'in kanalı açıklama kısmında var. Onlara da abone olabilirsiniz. Onların kanallarında da güzel videolar çekeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.